Sayın Genel Başkanlarımız, değerli konuklarımız, kıymetli basın mensupları ve aziz yurttaşlarımız. Ülkemiz 200 yıllık modernleşme, 150 yıllık anayasa, 100 yıllık cumhuriyet, 77 yıllık çok partili demokrasi hayatımızın en buhranlı dönemlerinden birinden geçiyor. Millet İttifakı'nı meydana getiren 6 siyasi partinin mutfaklarında hazırlanan, 6 liderin üzerinde mutabakata vardığı, devlet yönetiminde ve ekonomide yaşanan kriz ortamından ülkemizi çekip çıkaracak somut hedefleri, reformları, politikaları ve projeleri içeren ortak politikalar mutabakat metnini bugün milletimizle paylaşıyoruz. Kontrolsüz güç, güç değildir, felakettir. Milletimiz bunu adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen keyfi, kural tanımaz yönetim altında yaşayarak gördü. Bu yönetim devletimiz için artık bir beka sorunu oldu. Onun için Millet İttifakı kural tanımaz bu ucube sistem yerine kuvvetler ayrılığını tesis eden özgürlükçü, demokratik, adil, güçlendirilmiş parlamenter sistem diyor. Onun için Millet İttifakı etkin ve katılımcı yasama, istikrarlı, şeffaf, hesap verir yürütme, bağımsız ve tarafsız yargı diyor. Yasama reformuyla meclisin faaliyetlerinde çoğulculuğu sağlayacak yeni bir meclis iç tüzüğü hazırlayacağız. Kanun yapım süreçlerini demokratikleştireceğiz. Mecliste istişare ve müzakereyi etkisizleştiren torba kanunu uygulamasına son vereceğiz. Tarafı olduğumuz milletler arası sözleşmelerden çekilme yetkisinin sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmasını anayasal güvence altına alacağız. Meclisin yürütme organını millet adına denetleme yetkisini güçlendireceğiz. Bütçe hakkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin devredilmez bir yetkisi ve denetim aracı olacak. Mecliste kesin hesap komisyonunu kuracağız. Komisyon başkanı ana muhalefet milletvekilleri arasından seçilecek. Yürütme reformuyla Cumhurbaşkanının 7 yıl için sadece bir dönem seçilmesi kuralını getirerek tarafsızlığını güvence altına alacağız. Cumhurbaşkanı 85 milyonun Cumhurbaşkanı olacak.
Başbakanı, bakanları yönetimde etkili hale getireceğiz. Yönetimde istikrarı sağlayacak önlemleri alacağız. OHAL yasasından kaynaklanan tüm işlem ve eylemlerin yargı denetimine tabi olmasını sağlayacağız. Yargı reformuyla bağımsız ve tarafsız bir yargı için Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu kaldıracağız. Yerine Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu şeklinde iki kurul kuracağız. Adalet Bakanı ve Müsteşarı Hakimler Kurulu'nda yer almayacak. Hakimler idari görevleri bakımından Adalet Bakanlığı'na bağlı olmayacak. Özel yargılama usullerine, özel yetkili mahkemelere son vereceğiz. Görevini kötüye kullanarak Anayasa Mahkemesi veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hak ihlali kararına yol açan hakimlere ve savcılara neden oldukları tazminat ve zararın rücu edilmesini sağlayacağız. Tutuklamanın istisna olması ilkesinin titizlikle uygulanması için gerekli tedbirleri alacağız. Savunma mesleğini anayasal güvenceye kavuşturacağız. Ceza yargılamalarında, duruşma salonlarında silahların eşitliği ilkesine uygun olarak iddia ve savunmanın fiziki olarak eşit konumda olmasını sağlayacağız. Kadınlar için adli yardımın ve zorunlu müdafiliğin kapsamını genişleteceğiz. Anayasa Mahkemesi üyeliklerine hülle yöntemiyle atama yapılmasını önleyeceğiz. Seçim ve siyasi partiler mevzuatında millet iradesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en geniş ve en demokratik biçimde yansımasını sağlayacak düzenlemeleri yapacağız. Seçim barajını %3'e düşüreceğiz. Yurt dışında mukim yurttaşlarımızın mecliste doğrudan temsilini sağlayacak düzenlemeleri yapacağız. Siyasi partilere kapatma davası açılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iznini zorunlu hale getireceğiz. Hürriyetin esas, sınırlamanın ise istisna olduğunu anayasayla açıkça düzenleyeceğiz. Basın özgürlüğünü sağlayacağız. İnternet mevzuatını ifade özgürlüğünü kısıtlamayacak ve kişilik haklarını ihlal etmeyecek şekilde uluslararası standartlara uygun olarak yeniden düzenleyeceğiz.
Kamu yönetimini eşitlik, tarafsızlık, liyakat, hukuka uygunluk, etkililik, şeffaflık ilkelerine göre yeniden düzenleyeceğiz. Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki kurulları, ofisleri lağvedeceğiz. Bunların görev ve yetkilerini ilgili bakanlıklara devredeceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı Kadın, Aile ve Çocuk Bakanlığı olarak, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nı İklim, Çevre ve Orman Bakanlığı olarak, Ticaret Bakanlığı'nı Esnaf ve Ticaret Bakanlığı olarak yapılandıracağız. Hazine-i Maliye Bakanlığı'ndan ayıracak ve ayrı bir bakanlık şeklinde yeniden yapılandıracağız. Şehircilik ve Afet Yönetimi, Bilişim ve Yenilikçilik Bakanlıklarını kuracağız. Siyasi kadrolar olan bakan yardımcılıklarını kaldırıp liyakate dayalı müsteşarlık sistemini kuracağız. Strateji ve Planlama Teşkilatı'nı kuracağız. Yerel yönetimler reformunu hayata geçireceğiz. Merkezi yönetimin yerel yönetimler üzerindeki vesayetine son vereceğiz. Seçimle gelenin seçimle gitmesini güvence altına alacağız. Belediyelerin genel bütçe vergi gelirlerinden aldığı payları arttıracağız. Muhtarlık temel kanununu çıkaracağız. Kamuya personel alımında mülakat uygulamasına son vereceğiz. Liyakat ve eşitlik ilkelerini hakim kılacağız. Şeffaflığı sağlayacağız. Üst düzey görevlerdeki kadın yöneticilerin sayısını arttıracağız. Kamu çalışanları arasında ücret ve maaş adaletini sağlayacağız. Bir diğer reform alanımız ise yolsuzlukla mücadele. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yolsuzlukları Araştırma Komisyonu kuracağız. Rüşvet ve yolsuzluk suçlarında yargılama süreçlerini hızlandıracağız. Zaman aşımını kaldıracağız. Bu suçları asla af kapsamına almayacağız. Yolsuzluktan elde edilen ve yurt dışına kaçırılan varlıkları ülkemize geri getirmek için mal varlıklarının geri alınması ofisini kuracağız.
Pazarlık usulüyle yapılmış tüm ihaleleri geriye doğru tahkik edeceğiz. Vatandaşlarımızın bilgi edinme hakkını ihlal eden kamu görevlilerinin disiplin, ceza ve tazminat sorumluluğunu arttıracağız. Terörizmin finansmanı, rüşvet, yolsuzluk, insan kaçakçılığı, uyuşturucu ticareti ve diğer kara para yaratan tüm faaliyetlerle etkin şekilde mücadele edeceğiz. Ülkemizi gri liste ayıbından kurtaracağız. Vergi affı ve varlık barışlarının kara para aklanması aracı olarak kullanılmasını engelleyeceğiz. Kamu ihale kanununu Avrupa Birliği normlarına uygun hale getireceğiz. Siyasi etik yasasıyla milletvekillerinin, bakanların, siyasi parti genel merkez yöneticilerinin, il başkanlarının, belediye başkanlarının ve belediye meclis üyelerinin görev, ünvan ve yetkilerini kullanarak kendileri, yakınları veya üçüncü kişiler lehine etik dışı aracılıkta bulunmalarını, akraba, eş, dost veya diğer tanıdıklarını kayırmalarını, ayrımcılık yapmalarını engelleyeceğiz. Siyasetin finansmanının şeffaf ve denetlenebilir olmasını sağlayacağız. Sayın Genel Başkanlarımız, değerli konuklar, sözün iyisi az ve öz olanıdır. Winston Churchill'in dediği gibi, bütün büyük şeyler basittir ve birçoğu tek kelimeyle ifade edilir. Özgürlük, adalet, umut gibi. Ülkemizi önce feraha çıkaracak, sonra refaha erdirecek politikaların yer aldığı, büyük şeyler vaat eden ortak politikalar mutabakat metninin özgürlük, demokrasi, hukuk, adalet, iyi yönetim, liyakat ve yolsuzlukla mücadele kelimeleriyle ifade edilebilecek bölümlerini kısaca sundum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmaları için Sayın Faik Öztrak'a teşekkür ediyoruz. Yarının Türkiye'sinin manşetleri bugün.